Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. İsveç Ligi'nde on beşinci haftaya girildi. Cumartesi oynanacak bir başka maçta Syrianska evinde Göteborg'u ağırlıyor. Syrianska on ikinci sırada, puanı on beş. Ee, Goteborg ise onuncu sırada, puanı on sekiz. İki yakın sıra takımı oynayacak aslında. Ee, baktığımız zaman iki takım da son dönemde iyi performans sergiliyorlar. Son dönemde sıralarını arttırdılar. Ee, Goteborg dörtte sıfırla başlamıştı. dört ma-, ilk dört maçında mağlup ayrılmıştı ama ondan sonraki on maçta on sekiz puan topladı ve, e, yani düşme potasından uzaklaştı. Bir ara işte bu Goteborg bildiğiniz gibi tanınan bir ekip orada ve, e, düşme ihtimali olduğu söyleniyordu ilk haftalarda ama, e, tekrar toparlanmayı bildiler. Ve bu kötü starttan sonra kendilerine denk takımlardan ne yapıp edip puan kazanmayı başardılar. Zaten içeride iyi oynuyorlardı. Deplasmanda da eğer, e, kendi seviyelerinde bir takım yakaladıkları zaman, e, puan kazanmayı bildiler. E, Syrianska ise onlar da içeride sağlam bir takım. beş maçtır yenilmiyorlar ve, e, onlar da zor mağlubiyet alan bir takım. Hani ben Göteborg'un bir puan çıkartacağını bu maçta zor görüyorum ama eğer çıkartacaksa da bu puan beraberlik olacaktır. O nedenle, e, bir ben maç sonu bahsinde sıfır bir çifte şansı önereceğim eğer, e, çok kesin bir bahis arıyorlarsa insanlar bu, e, bu maçtan. E, sıfır bir çifte şansı önereceğim. Çünkü Syrianska zaten zor yenilen bir takım evinde ve Goteborg her ne kadar biraz toparlanmış olsa da ben, e, Syrianska'yı de, deplasmanda yenecek kadar güçlü olduklarını düşünmüyorum onların. E, o nedenle bir sıfır çifte şans diyorum. E, ama tabii ki Göteborg'un, e, kendine denk takımlardan puan çıkartmayı bildiğini göz önüne alıp, e, bir beraberlik de yine denenebilir ama, e, şunu da göz önünde bulundurmak lazım. İsveç Ligi'nde, e, beraberlik gerçekten az çıkan bir sonuç. Yani son üç haftada sadece üç maç berabere tamamlandı ki, e, bu maçta da yani tabii ki çıkma, çıkmama ihtimali yok. İki takım da birbirine çok denk ama ben, e, İsveç Ligi'nde açıkçası beraberlik oynamaya çekiniyorum. Onun yerine sıfır bir çifte şans oynamak daha mantıklı. Alt üst bahsi olaraksa yani Göteborg'un maçlarına bir bahis yapmak çok zor gerçekten. Hani çıkıp bir maç üç gol yiyorlar. Ondan sonraki maç ligin güçlü ekiplerinden birine kalesini gole kapatıyorlar. E, onların performansları çok inişli çıkışlı ve onların alt üst performansını bilmek gerçekten zor. O yüzden ben hani bu maçta bir bahis yapılacaksa ve kesin bir şey aranıyorsa sıfır bir çifte şansı öneriyorum ve ancak eğer, e, sürpriz bir oran aranıyorsa da, e, bir beraberlik denenebilir.
Babatorik.